Aracınızı teslim alıyoruz. Şu an hemen ilk tespitim, arka fren balatanız %100 olarak bitmiş ve diski çizmeye başlamış. Disk içeri doğru set yapmış. Disk tornalamasına ihtiyaç var bir tur. Harici olarak da arka balatalar %100 değişecek. Biraz sonra ön tarafın kaliperleri çok dar olduğu için ön tarafın fren sistemini göremedim. Onu söküp bakacağım. Evet, bu sağ tarafı da görüyorum şu an. Sağ tarafta bitmiş ve diski çizmiş. Aracımız şu an teslim alma videosu. Şurada bir çiziğimiz var. Şöyle. Genel olarak ön bilgilendirme, disk torna işlemimiz 600 TL. Arka balatası 1000 civarı çıkar. 750 TL işçilik. Arka taraf için verilmiş fiyat. Ön taraf için henüz görmedim, bakmadığım için onu da aşağıda söyleyeceğim. Bunu onaylarsanız işleme başlarız. Onaylamazsanız beklemeye alırız komutanım, bilginiz olsun.
I've fallen in love.
Gel gel gel. Sesi duyuyor musunuz?